Herkese merhaba. İlk gün hatırına mıydı yoksa gerçekten geliyor muyum? Bilmiyorum. on buçuk saat çalıştım bugün ve şu an gece bir iki falan. Hemen şöyle ne yaptığımdan bahsedeyim. Ee, T Y T Türkçe denemesi çözdüm işte. Nefret ediyorum bu arada. elli dakikada çözdüm. otuz net. Gerçekten bunu çözmemek için çok direndim ama demek ki çözmeyince olmuyor. Çok fazla süre veriyordum. Bir saate indirebilmek için yapıyorum böyle şu an. Ve bütün gün ne yaptım diye sorarsanız A Y T kimyada ekstra gazlar çalıştım ve gazlar ünitesini bitirdim. Şöyle göstereyim. Şuralar. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kitabı hiçbir yerde, hiçbir tanıtımda görmüyorum. Ama kitap çok zor ve yani çok değişik tarzda sorular var. İnşallah pis bir kitap değildir çünkü bayağı vakit verdim. Anca bitirdim. Bütün gün bunları yaptım. Bu kadar. on buçuk saate sadece bunu sığdırdım. Korkunç. Ama yani gerçekten güzeldi. Ee, konusunda çalıştığım için herhalde böyle oldu. Neyse şöyle yapalım. Ha şey aa bak unutmuşum. T Y T matematik nerede? Bir dakika. Vallahi unutmuşum ya. Şunu da çalıştım. Neredesin? Ardışık tam sayılar. Ben de diyorum bütün gün nasıl sadece bunları yapmış olabilirim? Tek çift sayılar şuradan. Şunlar işte. Bir de ardışık sayılar çalıştım. Bu kadar. Buradan da bu ikisini bitirdim. Vallahi az daha küfür ediyordum kendime. Neyse. Şöyle şu ikisi bitti. Gazlar bitti. Şu ismi daha sonra çalışacağım. Yarın ikinci derece denklem var. Ve günün en sevdiğim olayı. Bak yemin ederim şu olayı çok seviyorum. Tabii bugün sadece gazları bitirdiğim için gazları şey yaptım. Bu daha bitmedi tam. beş parçaya böldüğüm için öyle. Vallahi birazcık konuşmak istiyorum ama videoyu editlemeyeceğim için ne konuşacağımı da açıkçası çok bilmiyorum. İlk gün hatıram mıydı gerçekten on buçuk saat inşallah değildir. Bu şekilde çalışırsam yemin ederim kazanırım. Tıp kazanırım yani. Ama beni üzüyor. Bütün gün çalıştım ve sadece gazlar bitti. Korkunç. Sınavda yüz yirmi dört gün var bu arada. Yarın aynı yerde buluşalım. Siz de çalışın. Hatta yorumları aynı benim yaptığım gibi kullanabilirsiniz. Mesela bugün şu konuyu bitirdim şeklinde. Benim serüvenime dahil olabilirsiniz. Biliyorum bu süreçte çoğumuz yalnız kalabiliyor falan. Neyse. Bir şey demiyorum daha. İyi geceler.